Merhaba arkadaşlar, şimdi sizinle beraber vlog çekiyorum. Şimdi bakın şimdi azıcık hastayım arkadaşlar. Kim burada? Ki? Burada uyuyor. Evet. Böyle. Dışarısı da çok güzel bence. Sanki oradan takılacağım. Bakın gösteri vardı. Şimdi şu televizyonu bunu, bunu şöyle izleyeceğim. Kendimi izleyeceğim. Telefonumuzu alın. Telefonumuzu birlikte fotoğrafımı bulabilirsiniz. Evet. Şimdi Prens Sarayı'na gidiyorum. Şuradan hemen kendimi açayım. Hadi şunu açayım mı? Bakın arkadaşlar, bunda çok çok gururlandım. Bakın. Bakın bunda çok gururlandım arkadaşlar. Bakın. Bu videoda yani bak bakın şimdi göstereceğim. Bu videoda çok gururlandım. Bu videoda. Çünkü bayağı bir yorum şey yapmışım. Hatta yorumları bile okuyacağım şimdi. Yorumları okumam lazım. Meryem'e, Meryem seni çok teşekkür ediyorum. Demiş ki Meryem çok güzel olmuş, eline sağlık. Kübra Nur Gündoğan da Alyo çok güzel olmuş, eline sağlık demiş. Onlara bir kalp hemen şöyle. Kalp. Size de arkadaşlar bir kalbim olsun. Arkadaşlar sizi çok seviyorum.
Ee, ve şimdi kanalımızın ve kanalımızın bakın on dokuz abonesi için tebrik ediyorum. Evet, böyle bir vlog. Sonra bir de ayrıca bu bardak oyunu. Bakalım bardak oyununda kime teşekkür edeceğim. Bakalım hemen. Yeni güncelleme. Üç tane yorum gelmiş. Kankamla gel, gel, gelmişti. Kapıyı açtım. Güncelleme bu şekilde. Evet. Etkinleşme güncelleme aç. Dört tane yorum varmış. Kankamla oynuyoruz, evet. Güzel oyun. Adem sana çok teşekkür ediyorum. Ve Murat sana çok teşekkür ediyorum. Ee, Murat güzel oyun. Yani Murat güzel oyun demiş. İkisine de kalp. Adem Adem Yazgan sana da çok teşekkür edeyim ediyorum. Adem de çok to, um, demiş ki pardon bana çok dok değil. Ali çok güzel oynuyorsun yazmış. Ona da bir tane kalp. Şimdi arkadaşlar vlog ve sizin yorumlarınızı okuyorum gibi bir şey bu. Buna bakalım. beş tane yorum gelmiş. Oo. Ee, hemen bu da Prenses bölüm ikiye gelmiş. beş bir şey. Kıyafet çok güzelmiş yazmış Murat. Yine Adem Yazgan. Aliye seni çok seviyorum yazmış. İkisine de yine bir tane kalp. Şimdi dans, dancı dans. Ona geçelim. Açıklamam yok tabii ki de. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Bu bence bu abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Like like like. Bay bay.